Güneşin pırıl pırıl parladığı, denize çok yakın, şirin mi şirin, güzel mi güzel bir şehirmiş Ninova şehri. Kuşlar uçuşur, bahçedeki çiçeklerin üstünde kelebekler dolaşırmış. İnsanlar çok mutlu, herkes neşe içerisinde, bolluk ve bereketin hakim hüküm sürdüğü güzel bir beldeymiş. İşte bu beldede yaşarmış Yunus Aleyhisselam. Ve Yunus Aleyhisselam Allah'ın varlığına ve birliğine çağırırmış oradaki insanları. İlk önce şöyle bir bakarlarmış, ne dediğini dinlemeye çalışırlarmış. Sonra da hayır, senin dediklerine inanmıyoruz. Biz kendi ellerimizle yaptığımız putlarımızı seviyoruz. Biz bir olan Allah'a inanmıyoruz. Sen doğru söylemiyorsun deyip Yunus Aleyhisselam'ı yanlarından kovarlarmış. Hatta kafamızın tasını attırıyorsun, git artık başımızdan dedikleri bile oluyormuş. Ama Yunus Aleyhisselam asla vazgeçmiyormuş. Her fırsatta insanlara doğruyu, iyiyi, güzeli, Allah'ın birliğini ve ona iman edilmesi gerektiğini anlatıyormuş ve her seferinde aynı tepkiyle karşılaşıyormuş. Hayır, biz kendi yaptıklarımızı, putlarımızı asla bırakmayız. Artık yanımızdan git, seni istemiyoruz, yeter artık. Yunus Aleyhisselam çok üzülmüş. Günler, aylar, yıllar bu şekilde akmış gitmiş. Sonunda ben artık bu şehre faydalı olamıyorum. Bir başka şehirde başka insanlara elbet faydalı olabilirim diyerek bir gün deniz kenarına inmiş ve bulduğu bir gemiyle yolculuğa çıkmış. Hava önce çok güzelmiş. Güneş pırıl pırıl parlıyormuş. Yolculuk harika gidiyormuş. Ama bir anda şimşekler çakmaya, fırtınalar esmeye başlamış. Gemi fındık kabuğu gibi oradan oraya, oradan oraya dalgalarla boğuşuyormuş. O zamanlarda ancak gemide kaçak bir yolcu varsa bu kadar şiddetli bir fırtınaya yakalanılırmış. Kaptan düşünmüş, çöp kurası çektirmeye karar vermiş kaçak yolcuyu bulmak için. Herkes sırayla çekmiş, sıra Yunus Aleyhisselam'a gelmiş ve kırık çöp Yunus Aleyhisselam'a çıkmış. Yunus Aleyhisselam da zaten bu fırtınada kendi Ninova halkının ne yapacağını, ne yaptığını merak ediyormuş. O yüzden kendisi de denize bırakılmayı kabul etmiş. Ve Yunus Aleyhisselam denize bırakılmış. Ve Allah'ımız ona kocaman bir balık göndermiş ve onu boğulmaktan kurtarmış içine alarak. Balığın karnında Yunus Aleyhisselam gece gündüz dua etmiş, tövbeler etmiş. La ilahe illa ente sübhaneke inni kuntu minez zalimin diyerek dualarına devam etmiş.
Ben diyeyim üç gün, siz deyin kırk gün, kırk gece denizlerde balığın karnında dolaşmış. Sonunda Allah dualarını kabul etmiş ve balık onu kıyıya çıkarmış. Yunus Aleyhisselam çok mutluymuş. Balığın karnından çıkmış. Biraz yorgun ve bitkinmiş. Yorgunluğu ve bitkinliği geçince bakalım neler olmuş. Bu arada Ninova şehri halkı fırtınayı gördüklerinde şaşkınlık içinde Yunus Aleyhisselam'ı aramışlar, taramışlar ama bulamamışlar. Ne yapacaklarını şaşırmışlar. O bize doğruyu söyledi. Şimdi yanımızda da yok. Ne yapmamız gerekiyor bilemiyoruz. Düşünmüşler, düşünmüşler. Sonunda Allah'a, bir olan Allah'a iman etmeye ve yaptıklarından dolayı tövbe etmeye, özür dilemeye karar vermişler. Ağlamışlar, dualar etmişler ve pişman olduklarını söylemişler ve Allah'ımız onları kurtarmış, affetmiş. Fırtına gitmiş, bitmiş ve Yunus Aleyhisselam Ninova şehrine dönerken eskisinden daha da güzel, daha da güzel parlıyormuş. Çünkü imanın nuruyla nurlanmışlar artık. Kalbi sevinçle dolmuş. Şehre vardığında bütün halk peygamberlerini sevgiyle bağırlarına basmış. Böylelikle Allah'ımızın bir ikramı olarak peygamberler içinde bütün halkı kendisine iman eden tek peygamber olmuş.